İyi geceler, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, geceye bir kolektif daha Mertsulti'den. Bir soralım bakalım bu içimdeki ve beynimde dışarıya yansıtmadığım düşüncelerim olumlu olacak mı? Nedir acaba bu düşüncelerim? Nasıl yön vereceğim? Soruyoruz. Sizler için açıyorum kolektifi. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman arzu ettiniz, karşınıza geldi, o zaman aldım, kabul ettim deyin. Arkadaşlar bu bir kolektif. Aynı aynıca uyacaksınız diye bir kaydı yok. Şahsi bakımlar, birebir bakımlarımız var. WhatsApp'tan görüntülü bakıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bol bol destek olun arkadaşlar. Doğru söyleyin, 9 köyden koyuyorlar. TikTok hala aynı şekilde askıya alıyor. Bir şeyler yapıyor. Bol bol destek olursanız ben de size bol bol videolar atarım, devam ederim. İçinde, yüreğinde sakladığın bir sevgi var. Kara kara düşünüyorsun. Bu sevgiyi, bu duyguyu arkadaşım bir anda, bir anda hızlı olarak gelişen bir ilişki olmuş. Ve senin, beni dinleyen arkadaşım, senin öyle bir boşluk anına gelerek o boşluk anından senin faydalanarak seni bu ilişkiye kabul ettiren bir hurdacı var, hurdacı. Ayak oyuncusu bak. Entrikalar çilerek ama senin öyle bir zayıf noktana denk getirmiş ki yani adam artık yoruldum, ben bir sevgiye ihtiyacım var, bir başımı dayayacak omuza ihtiyacım var, bana destek olacak, manevi anlamda bir destek olacak insana ihtiyacım var artık dediğin, yorulduğun bir evrede ve duygularının boşluk anında seni bu ilişkiye ikna edip karşına çıkan bir insan. Sen bu insanı çok sevmişsin ama bu insan seni sırtından bıçaklamış. Ve buna çok üzülüyorsun. Bu ilişkide sen içinde yiyip yutamadığın, böyle kocaman balon gibi olmuş bir sıkıntı var bu ilişkide. Yansıtmadığın ve içinde büyüttüğün bir dert bu sana. Hiç kimseyle de bunu paylaşmıyorsun. Kendinle savaşıyorsun bu konuda. Ve bu konuda haklı mısın? Güzel arkadaşım. Evet, haklısın. Yani burada TikTok'ta ben bunu söylemek istemiyorum bak. Bamlanırım. Çünkü sana öyle bir hamle, öyle bir hareket yapmış ki bunu hiç kimseyle daha paylaşmıyorsun henüz. Ve diyorsun ki zamanını bekliyorum. Zamanı geldiğinde Ben bu insana o cevabı vereceğim diyorsun. Sabırla bekliyorsun. Ve bu benim kaderimde yaşamam gereken bir imtihan mıydı diyorsun. Yoksa benim bir hatam mı diyorsun. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. İlk başta söylediğim gibi bir duygu boşluğu anında yakalanmış, zayıf bir anında yakalanarak seni böyle kamufle ederek elde etmeye çalışmış. Bu kader diyemem ben buna. Çünkü bilinçli yapılan bazı olaylar var. Bu kaderimde değil. Senin bundan iyi bir ders çıkartman gerekiyor sevgili arkadaşım. Bu da içindeki içsel duygularından biri. Evet, sen bu olayda yaşadığın konuda iyi bir ders çıkartman gerekiyor ve yol alman gerekiyor sevgili arkadaşım. Ama bak sana bir şey daha söyleyeceğim. O kadar güçlü bir insansın ki ayağa hızlı kalkmışsın. Asla o olayı da unutmuş, yemiş, yutmuş değilsin. Sadece dik duruyorsun. İçinde ve dışarıya asla ve asla belli etmiyorsun. Bu senin kırmızı çizgin, can alıcı bir noktan bu. Bunu birebir bu insan kendinde yaşamadan öbür tarafa göçmez, rahat ol ve sen bununla ilgili çok güzel bir haber alacaksın. Ve çok çok güzel bir haber alıp bunun kutlamasını yaşayacaksın. İçinde yine yaşatacaksın sen bunu. Ve bu olaylar yaşanmış geçmişteki olaylarla birlikte sen hayatına yeni bir çizgi, yön çizmişsin. Bak ben diyorsun ki burada ben her konuda şu anda zeminim hazır diyorsun. Ve bulunduğum yerden uzaklaşacağım. Ama uzaklaşmadan önce bir şeyleri uygulamam gerekiyor diyorsun. Yani böyle güzel bir plan var kafanda. Onu uygulayacaksın ve uyguladıktan sonra sen bulunduğun ortamdan uzaklaşacaksın. Neden biliyor musun? Bulunduğun ortama sen çok fazla bir insansın. Biraz taşra kesimi yaşayan bir insansın arkadaşım. Daha böyle eğitimli, daha böyle şey bir seviyeye çıkman gerekiyor. Çünkü bulunduğun, yaşadığın ortamda mahalle, sokak, cadde, köy, artık ilçe neyse arkadaşım, bunu kendi hikayene göre al. O ortamdan taşıyamıyor o insanların görgüsü, kuralı, ufku, at gözlüklere baktığı için, seni taşıyamadıkları için sen birçok konuda hedef noktası olmuşsun. Bu da seni yaralamış.
Bu yaralama diğerinin yaptığı yaralama da hafif kalıyor. Yani öbürü daha ağır basıyor sana. Ve de evet, sen çıkış da yapacaksın. Uzun bir vade daha yok senin orada bulunma durumunda, yaşam alanında, sokağın, mahallen değişecek arkadaşım senin, ama bunu değiştirirken sen bir hamle yapacaksın. İsabetli bir hamle, çok iyi bir hesaplama yapmışsın yalnız. Uzun zamandır bekliyorsun bu hamleyi ve bu hamleyi yaptıktan sonra sen zeminini hazırladığın yere, ikamete gideceksin ve yepyeni bir hayata, yepyeni bir çizgi, yepyeni bir dünya ile tanışmaya başlayacaksın. Yeni bir çevre, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç ve etrafında o tanıdığın simalar, yüzler olmayacak artık. Dolu dolu bir hayata yol alacaksın. Ama bu dengeleri sağlamak için sen sabrına hayranım senin sevgili arkadaşım. Çünkü uzun zamandır sabrediyorsun. Sabrının mükafatının meyvelerini toplama zamanın gelmiş. Ve bunlar gelirken de bak şurayı kapatıyorsun, fotoğraf cıbıldak ya, bamlanmayın diye. Bir aşk kapıda, çok güzel bir aşk kapıda, çok güzel bir ilişki kapıda, evlilik kapıda, mutluluk kapıda. Ya ben burada bir şey daha söyleyeyim sevgili arkadaşım. Sen bu yolunu çizmişsin dedim ya sana, bak bu yol çıktı, sen gideceksin. Yeni hayatında, yani uzun bir vade değil, üçlü bir vade içerisinde, yani belki 3 ay diyebilirim. En rahat safhada 3 ay diyebilirim. Vadeden sonra senin hayatındaki şans, bolluk, bereket ve ki evlilik var. Cinderella prensesiyle dans ediyor. Ve ki evlilik var. Evleneceğin kişide de oldukça güzel bir ortamda, güzel bir konumda insan olacak. Ve sen geçmişte yaşadığın onca sıkıntıları, onca bu ajitasyonları ve onca agresif, müptezel insanları arkanda bırakıp yeni hayata başladığında var ya, bazen şunu söyleyeceksin, şöyle arkana dönüp baktığında ben bunları yaşamış mıydım diyecek kadar güzel bir mutluluk, güzel bir hayat, güzel bir sirkülasyon hayatında seni bekliyor sevgili arkadaşım. Gözün aydın diyorum. Muradınızın olmasını temenni ederek arkadaşlar beğeni, bol bol yorum, bol bol yorum ve rica ediyorum paylaşım yapın. Yani TikTok bu aralar taktı kafaya beni.
Keşfete düşmem için bol bol yorum yapın. Sizden sadece bu desteği bekliyorum. Ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yüreği güzel arkadaşlarım.